Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni Çöp Adam Savaşları Saga oyununu oynayacağız. Arkadaşlar şöyle hesabımı göstereyim. HEBUNCAN yirmi bir yine ismim. Arkadaşlar şöyle e, mesela e, oyunda mesela sefer, kral, biz ilk şu oyunu oynayalım. Çünkü ben çok oynamıştım. Şimdi biraz e, kolaydan size göstereyim. İlk seviyeden yani. Arkadaşlar animasyonlar. Şöyle kısaca göstereyim. Da atla diyorum ya, bir şey olmaz. Arkadaşlar e, Çöp Adam Savaşları oyununu e, hiç oynamadım. İlk defa oynuyorum. Yani bir kez normalde bu başka bir versiyonu, yani başka bir uygulama. Normalde bu Çöp Adam Savaşları destan. Ama no, gerçek bir tane Çöp Adam Savaşları da var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle ilk önce bize öğretiyor. Hı. Arkadaşlar mesela sonra ok mesela arkadaşlar böyle yan sağda gördüğünüz gibi, şöyle yan sağda gördüğünüz gibi şey var. Arkadaşlar oyuncuyu kendimiz kontrol etmek istiyorsak da şöyle üstüne tıklayabiliriz. Mesela tıkladım. Sonra bu kısma tıklarsam böyle şey de yapıyor. Ee, arkadaşlar tabi zaten ben biliyorum bu oyunu. Şimdi mesela düşman geldi. Kafasına hop gördünüz. Şimdi arkadaşlar bıraktım. Mesela arkadaşlar bir mesela e, tabi şuraya bastım.
Forward.
Dur.
Man the fort.
Arkadaşlar e, şimdi e, şey mesela bir oyuncuyu tek e, atak etmek, yani hücum etmek istiyorsanız şuraya basıyorsunuz.
Defend.
Oyuncu kendisi gidiyor. Kendiniz kontrol etmek istiyorsanız da şu tuşa basıyorsunuz. Şöyle arkadaşlar düşman da bir dakika. Heh. Arkadaşlar şu anda düşmanın kalesi böyle arkadaşlar. İki tane şeylesi var. Ben de şu anda ben kontrol edeyim. Şş, şş. Baksana oluyor.
Forward.
Hmm, gel korkuyorsunuz benden. Arkadaşlar tabi bu da ilk seviye. İlk seviye çok kolay. Burayı hemen biz bir geçelim. Sonra sizle artık görüşürüz. Arkadaşlar böyle de adamların kalesini mesela e, tüm oyuncuları yok edersek veya pes ederlerse zaten kazanıyoruz. Adamların kalesinde böyle mesela bizim de bir kalemiz var. Şöyle göstereyim. Bizim de şöyle bir tane kalemiz var.
Biz adamlarınkini e, yani biz rakipteki kaleyi böyle üstteki camları var. Onları yok ettikten sonra artık rakibin canı da gidecek. Yani artık elenecekler de bir kişi kaldı, o da bana. Hı. Hı. Uy. Arkadaşlar kaç paramız var? Yii. Arkadaşlar yukarıdaki parama bakın. Parayla arkadaşlar alabiliyoruz. Mesela şu anda yedi yüz elmasım var. Buraya basarsam altın kazma şeyi alıyorum. Yani altın kazıcı alıyorum derken şöyle bir adamı öldürelim. Arkadaşlar biz ben kaleyi yok edene kadar bay bay. Aa, zaten yok oluyormuş. Biraz kılıç olalım. Aya! Hı. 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 Yes be! Arkadaşlar kazandığımızda da böyle bir şey çıkıyor. İkinci elde görüşürüz. Arkadaşlar böyle haritalar var. Bizi sırayla geleceğimiz yerlere de götürüyor. Yeni bir şey verdi. Hazine bulundu dedi. <clears throat>
It's an ambush. We are being attacked by a tribe as the volcano.
Turu normal yapalım ya. Arkadaşlar tabii gide gide turlar zorlaşıyor. Mesela o kadar kolay bir oyun değil. Mesela.
Man the fort.
Arkadaşlar biz şu anda biriktirdikten sonra mesela şu anda arkadaşlar e, şey yapamıyorum. Yani basamıyorum hiç.
Attack. Forward. Forward.
Bir şöyle bir. Arkadaşlar en fazla ok da bu kadar atabiliyor. Çok atamıyor ok. Al sana. Arkadaşlar pro izleyin. Hop. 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 Oo arkadaşlar. Ay, ay, ay. Şimşek geldi, şimşek geldi.
Arkadaşlar yanında bir tane süper gücüm var. O da olduğunda hepsinin yanına gideceğim. Hazır mısınız? Aya! Allah. Öldüm. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Uf, uf, uf. Oh my god. Öl, öl geber. Aferin. İyi ki geldim. Arkadaşlar öldük. Dur. Bir dakika. Ee, şuradan yüz beş elmasımız olduğunda şey yapabiliyormuşuz. Şu an şunu alalım. En iyisi de. Şunu öl. Öl geber.
Forward.
Herkes hücum. Ben şu olarak arkadaşlar burada elmas kasa kasa da elmasla ödüller de alabiliyorsunuz. Su bitiyor mu? Nasıl yani? Yes! İşte bu be. Görüşürüz. Arkadaşlar oyunumuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atın arkadaşlar. En son yani en son ben Free Fire oyununu oynamıştım da. Arkadaşlar ben bir kez Frag oynamıştım. Ona hala bir like. Onu da ben atmışım. Lütfen o videoya like atın. Bu videoya da like atın. Bu videoyu sizden dört like veya üç like istiyorum. Tabi gide gide on like, on iki like falan da olsun. Lütfen bay bay arkadaşlar. Videomuzu beğenin, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.